İzmir İz Tarım ikamet şartsız arkadaşlar otuz altı personel alımı yapacağını bugün itibariyle duyurdu. on sekiz Haziran ve yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında e, w w w nokta istarım nokta com nokta t r adresi üzerinden ben yorumlara linki atacağım. Bunun üzerinden, bu link üzerinden müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Peki kimler alınacak? Gıda mühendisi iki kişi, yükleme personeli beş kişi, veteriner hekim bir kişi, temizlik personeli beş kişi, paketleme işçisi engelli iki kişi, mekanik bakım teknikeri dört kişi, kazan teknikeri iki kişi, kasap yedi kişi, elektrikçi dört kişi, büro personeli dört kişi arkadaşlar. otuz altı toplam personel. Ben linki yorumlara atıyorum. Düşünen arkadaşlarım detayları inceleyerek müracaatlarını attığım link üzerinden yapabilirler. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.